Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size iki tane şarkı söyleyeceğim. Biri mırnav mırnav Pis Kediler, biri minik tırtıl. Şimdi mırnav mırnav Pis Kedileri söyleyelim. Mırnav mırnav pis kediler, mırnav mırnav pis kediler. Biri çıkmış üst odaya, biri inmiş alt odaya. Biraz sonra buluşmuşlar, mırnav mırnav konuşmuşlar. Ben bir fare yakaladım. Ben tabakları yaladım. Of demişler, işte koltuk. Hemen koşmuşlar oraya, mışıl mışıl uyumuşlar. Ü, ürü, ü, günaydın. Şimdi minik tırtıla geçiyoruz. Ben bir elma kurduyum. Kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt kırt nari nom. Kırt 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 nari nom. Kırt kırt nari nom. Kırt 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 nari nom. Burada da şarkılarımız bitti. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.